Merhabalar sevgili seyircilerimiz. Kaldığımız yerden turumuza devam ediyoruz. Şu an Sinop merkezdeyiz. ALBAŞ Tekstil ve İnşaat firmasında konuk olduk ve firma sahibimiz Erkan Bey yanımızda. Hemen kendini tanıyalım. Merhabalar Erkan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok iyiyiz. Size burada görmekten çok mutluyuz.
İyi olmanıza sevindik.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de sizleri gördüğümüz için gayet mutlu olduk. Peki Erkan Bey kimdir?
Teşekkür ederim.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Erkan Bey, ben 1975 doğumluyum. Daha önceden emniyette çalıştım. Emekli olduktan sonra çevremizdeki arkadaşlarımızın vesilesiyle böyle bir atölye açtık.
Hı hı.
Şu anlık yeniyiz. 7-8 aydır faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
20-25'e yakın personelimiz var. Tabii ki çoğunluğu bayan.
Hı hı.
Bayanlar bu konuda daha elleri yatkın.
Tabii tekstilde de gelince, dikişe gelince değil mi?
Evet, elleri yatkın. Hem de temiz, yani bayanların hem temiz iş yapıyorlar, güzel yapıyorlar.
Evet.
Şu an bu şekilde faaliyetimiz devam ediyor.
Çok güzel. Şimdi biraz da buradan seyircilerimizi de bilgilendirelim.
Buyurun.
Buradaki hizmetlerimiz nelerdir? Ne gibi üretimler yapıyoruz burada?
Burada ilk işe biz şöyle başladık. Hani askeri hazırlık yapıyoruz.
Hı hı.
İşte bazı ilgili firmaların almış olduğu ihaleler oluyor.
Evet.
Bu ihaleler neticesinde ihale sonucunda mesela gün veriyorlar. Diyorlar ki 20 gün sonra veyahut da 6 ay sonra bu ürünün bize teslim edilmesi lazım şeklinde.
Hı hı.
Alınan miktarı çok büyük olduğu için bu ihaleyi alan firmalar diğer firmalara destek alarak işte ürünü parçalatıp işte belli bir kısmını belli bir yere kadar yaptırtıp daha sonra kendi biriminde toplayıp bitirip ihale sahibine teslim ediyor.
Hı hı. Evet.
Biz neler yaptık bununla ilgili? Askeriye olsun, polis olsun, yurt dışı ve yurt içimiz olmak üzere birçok hazırlık yaptık. Çalıştığımız firmalar oldu. Hala da çalışıyoruz. Şu anda yine bir başka firmamızda çalışıyoruz.
Evet.
Bunun yanında bu şekilde, evet, bu şekilde kendimizin ürettiği bayan ağırlıklı bunlar tabii ki ürünlerimiz var.
Evet, böyle hazır giyimlerimiz de var. Ürettiğimiz. Hı hı. Hı hı.
Şu şekilde.
Evet. Renkli renkli yaza da güzel olur.
Ürünlerimiz var. Evet. Evet, bunlar yazlık şeklinde.
Evet.
Hatta yeni bir şey, evet.
Böyle yelek de varmış sizde. Evet, böyle bir yelek şekillerimiz de var.
Evet.
Tiril tiril. Bu yaz rahatlıkla zaten yazda geldi. Rahatlıkla giyinebileceğimiz ürünlerin bile siz zaten üretimini sağlıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii bunları toptan bir üretim de yaptırabiliyoruz sizden, değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Mesela ilgili firmalarla görüşüyoruz. Kendisi satıyor. Bir markası var.
Hı hı.
Marka bizi arıyor. Diyor ki benim diyor hani bana çalışır mısınız diyor. Ben diyor işte bunun gibi. Bu da bir başka firma idi.
Evet. Bilindik bir markanın, buradan hemen söyleyelim.
Heh, evet. Bize çalışır mısınız diyorlar. Geliyorlar. Önce bir ön görüşme yapıyoruz. İşte yerimizi görüyorlar.
Hı hı.
Personelimizin durumunu görüyorlar. Makinelerimizin durumu. Şimdi her makine her sektöre hitap etmeyebiliyor.
Tabii doğru.
Ekstra makineler gerekebiliyor. Çünkü burada gördüğünüz makineler bu iş için çok az diyebilirim. Çünkü bir derya, bir deniz gibi yani.
Evet.
Bir sürü makine çeşidi var. Her biri farklı işler yapıyor.
Hı hı hı.
O kapasiteye bakıyorlar. Diyorlar bir deneyelim. İlk önce denemeyle başlıyoruz.
Evet.
Belli bir numune diktiriyorlar. Memnun kalırlarsa ürünün devamını veriyorlar. Şu anda mesela yeni anlaşmamız olacak inşallah.
Hı hı.
Gömlek üzerine bir faaliyete girmeyi düşünüyoruz.
Evet. Hayırlısı olsun inşallah.
Bakalım. Onun üzerinde bir çalışmalarımız var. Önümüzdeki hafta içerisinde bir toplantımız da olacak bununla ilgili.
Evet, çok güzel. Yani sadece hanımlar için bir giyim değil, toptan bir giyim değil, gömlek için de zaten sizlere başvurabilirler.
Tabii.
Sadece askeri kıyafet olarak düşünmeyelim. Onun harici zaten birçok üretimi istediğimiz takdirde modeli belirlenince değil mi?
Evet, aynen.
Sizler üretimi sağlayabiliyorsunuz zaten.
Tabii. Tabii ki sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi makine şeyimiz, patentimiz buna uygunsa, yani ürünü dikmeye uygunsa tabii ki bunu alıp dikebiliyoruz yani.
Hı hı. Evet.
Şunu da yapabiliyoruz tabii. Eksik makinemiz neyse onu da tedariğini yapıp yine ilgili firmayla çalışabiliyoruz yani.
Evet, o şekilde de hizmet vermeye devam ediyorsunuz.
Tabii, aynen öyle.
Yeter ki değil mi? Güzel bir iş getirsinler size.
Tabii ki.
Güzel bir anlaşma sonucu da zaten gereken bir makineyi de sizler zaten temin edebiliyorsunuz böyle bir şeyde.
Tabii ki yani mevcut piyasada bak İstanbul olsun bu Sinop ilimizde de makine temin edebileceğimiz yerler var.
Evet.
Ediyoruz. Zaten şu an mevcut olan makinelerimizin hepsi sıfırdır.
Hı hı.
Sıfır aldık. Sinop ilimizden aldık bunu.
Evet.
Bunları buradaki tedarikçiden satın aldık. Oradaki tedarikçimizden de eksik olan makinemizi tabii ki satın alıp ilgili firmaya hizmet edebiliyoruz yani.
Evet. Zaten dediğimiz gibi 25'e yakın zaten işçimize, kadın işçilerimize özellikle istihdam sağlıyoruz burada.
Evet. Evet, şu an öyle.
Çok da güzel. En azından onlar da evlerine rahatlıkla sizler sayesinde ekmek götürebiliyorlar. İş imkanı da sağlamış oluyorsunuz böylelikle.
Onlar alın teriyle kazanıyorlar işte.
Evet. Peki çalışma saatlerimiz kaç aralığında?
Şöyle Salı günü şeyimiz, hafta başımız bizim salı.
Hı hı.
Cumartesiye kadar çalışıyorlar.
Evet.
2 gün tatilleri var. Pazar, pazartesi. Bir gününü bilerek hafta içi yaptık. Şundan dolayı resmi kurumlar olsun, bankalarımız olsun. Hani bu gibi şeylerle ilgili hem izin istemede zorlanmasınlar diye o gün pazartesi günleri hafta tatilleri oluyorlar.
Evet.
O gibi resmi işlerini görebilmeleri için de pazartesi veyahut da pazara gitme ihtiyaçları.
Evet.
O yüzden pazar pazartesi şeklinde hafta sonumuz bizim. Normalde herkes cumartesi pazar olarak değerlendirir.
Evet, evet. Siz çalışanlarınızı düşünmüşsünüz. Ne güzel, bu konuda da yardımcı olmuşsunuz.
Evet, pazar pazartesi şeklinde. Sabah 8 başlıyor mesaimiz. 6.30'a kadar. Bunun yanında çay molaları 2 adet olmak üzere 20'şer dakikadan. Yemek saatleri bir saat olmak üzere.
Hı hı.
Bu şekilde de molalarını yapmaktalar. Bir nevi aile ortamı gibi bir de bizim burası.
Evet. Evet, çok sıcak bir ortam var zaten burada.
Evet, aile ortamı gibi. Gibi demeyelim ki yanlış oldu. Aile ortamı bizim burası.
Evet.
Gayet güzel, nezih bir şekilde gidiyoruz. Çalışanlarımız bizden memnun. Biz çalışanlarımızdan memnunuz.
Evet, zaten o memnuniyeti gördük. Çalışanlarımızın yüzler gülüyor. Çıkış saatine denk gelsek de hepsi gayet mutlulardı. Sizlerle de gayet arası iyi.
Aynen öyle.
En azından sizin gibi bir iş sahibine de hizmet verdikleri için onlar da eminiz ki mutlulardır zaten.
Evet, hatta birçoğunun eşiyle de tanışmış durumdayım. Hani onlar da ekstra arkadaşım oldu.
Ne güzel. Evet, aile gibi olunca artık değil mi?
<laughs> Öyle bir şey oldu yani.
Evet.
Hatta çalışanlarımın içerisinde mesela bir farklı mesela elektrik işleri. Mesela çalışanlarımdan bir tanesi de elektrikçi. Anlıyor bu işlerden. Sağ olsun mesela ararım. Gelir, ihtiyacımız bir şey varsa hemen gelir, yardımcı olur.
Ne güzel.
Hani harbiden bir aileyiz yani biz burada.
Evet, bir sıcaklık burada, bir samimiyet, bir arkadaş ortamı, aile ortamı gibi bir ortam söz konusu.
Evet.
Bunu da yakalayabilmişsiniz, çok şanslısınız.
Kesinlikle. Yakaladık. Onu yakaladık yani burada.
Evet.
Çok iyiyiz yani o konuda.
Peki, ilerideki hedeflerimiz nelerdir?
İlerideki hedeflerimiz tabii ki bütün sektördekiler gibi biz de büyümek istiyoruz. Daha büyük ve daha çok kişiye ekmek kapısı olmak istiyoruz. Şu an Sinop merkezdeyiz. Burası bize tabii ileride yetersiz gelsin istiyoruz. Öyle diyelim.
Evet, evet.
Gelsin. Daha büyük yerler açalım. Çalışanlarımızın sayısı artsın.
Evet.
Sayılı firmalar arasına girebilelim. Bir marka olabilelim.
Evet.
Tabii ki hedeflerimiz bunlar.
Umarım inşallah en kısa zamanda hedeflerinize de ulaşırsınız diyoruz.
Teşekkür ederim inşallah.
İnşallah. Peki buradan sonra sektörünüzdeki meslektaşlarınıza ve yeni girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Sektörümüzdeki meslektaşlarıma şu an tekstil bitmez bir derya.
Tabii.
Giyim şart. O yüzden herkes işini dört dörtlük düzgün ve dürüst bir şekilde yapıp insanlara hizmet etmesini tavsiye ederim. Çalışanların da işlerine dört elle sarılmasını isterim. Çünkü Bunda ekmeksiz kalmaz insanlar.
Evet.
Dürüstlük olduktan sonra her şey daha iyi olur.
Hı hı.
Diyeceğim şey dürüst olmaları ve işlerine sahip çıkmaları. Başka bir şey.
Çalışkan olduğumuz sürece ve dürüst olduğumuz sürece her zaman için başarıyı elde etmiş oluruz diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki son olarak buradan seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Seyircilerimize şunu söylemek isterim. Özellikle de bu marka olan firmalara bir şeyler söylemek isterim.
Evet. Tabii ki buyurun.
Bizlerle iletişime geçip bizlerin onlara nasıl yardımcı olabileceğimiz konusunda diyaloğa girerlerse onların sayesinde bizler de büyüyebiliriz.
Evet, değil mi?
Evet.
Sizinle zaten direkt iletişim kurabilirler. Kendilerine beyefendilere ulaştığınız takdirde zaten üretim konusunda sizlere yardımcı olabilirler diyoruz.
Tabii ki.
Zaten zamanında teslimat konusunda bir sıkıntı çekeceğinizi de düşünmüyoruz.
Yok. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şimdi aldığımız ürünü zaten ilgili firma da az çok ne kadar zamanda verebileceğimi biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o işin uzmanı oldukları için bir ürün ne kadar zamanda çıkar, sayısı ne kadar çıkar.
Hı hı.
Onları da kendileri bildikleri için tabii ki misalen diyeyim 15 günde bitiyorsa yine o da opsiyon da koyuyor yani.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için, verdiğiniz güzel bilgiler için başarılarınızın devamını diliyoruz ve en kısa zamanda inşallah en güzel şekilde büyümeniz dileğiyle diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.